I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sufle tarifi vereceğim. İlk olarak bir su bardağı şeker, iki çay bardağı un, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki adet yumurta. İlk olarak iki adet yumurta, bir su bardağı toz şeker ve yumurtanın kokusunu alması için bir paket vanilya. Bunları yumurta beyaz olana kadar çırpıyor, çırpmaya başlıyoruz. Yumurtamızı, şekerimizi ve vanilyamızı çırptıktan sonra bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Arkasından iki çay bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu. Bu kıvam alana kadar çırpıyoruz. Şimdi hazırladığımız sosu kaselerine dökeceğiz. Normalde bu tarifle dört fincan sufle çıkıyor. Şimdi kaselerimize hazırladığımız sosu döküyoruz. Kasenin yarısına kadar sos dökeceğim. Kasemizin yarısına kadar koyduğumuz sosun ortasına e, tercihe bağlı bir kaşık e, Nutella da koyabilirsiniz veya bu şekilde çikolatalardan birer parça koyabilirsiniz. Bu şekilde ortasına bir, bir tane çikolata koyuyorum. Üzerine tekrardan hazırladığım sosu döküyorum.
Daha sonra tenceremizin içine kaselerimizin yarısına kadar gelecek şekilde sıcak su döküyorum. Daha sonra ocağımızı açıyoruz. Tencerenin ağzı açık olacak şekilde üç dakika pişiriyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatıp yedi dakikada o şekilde pişireceğiz. üç dakika tenceremizde kaynattıktan sonra ağzı açık şekilde şimdi tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Hafif kısık ayarda yedi dakika pişiriyoruz. Evet, yedi dakika pişirdik. Evet, suflemiz pişti. Bu şekilde kabardı.